Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videomuzda artık ilk trolümüzü keseceğim. Yani kara ormandan bakır çıkarıp bütün kıyafetlerimi yapabileceğim, şu an için yapabileceğim en üst seviyeye getirdikten sonra pelerinimi, geyik derisi pelerinimi yükseltmedim. Çünkü troll derisi yapacağım artık. Trolü öldürdükten sonra. Kendime tunç temrenli, yani tunç oklar yapıp bir de kaliteli ahşap yay yapıp onu da en üst seviyeye getirdikten sonra artık trolü öldüreceğim. Bir balık yedim çünkü artık oltam var, balık tutabiliyorum. Bir pişmiş et, bir tane de nek kuyruğu yedim. Bakın staminemin artmasını bekliyorum. Tabi artık iksir yapabiliyorum. Düşük şifa şarabı var. Öldürürken trolü zorun, yani çok düşerse canım, staminem basacağım. Bu arada F'e de basalım. Aydır'ın gücünü kullanmaya başlayalım. Yani trolü elinizden geldiğince mecbur kalmadıkça öldürmenize çok da gerek yok. Benim evimin hemen yakınlarında bir tane var. Bir kere de evimi yıktı, dağıttı. Ben şimdi gidip o trolü öldüreceğim. Buralarda bir yerdedir muhtemelen. Evet. Şimdi trolü öldürürken arkadaşlar en önemli şey, trolün böyle size arkası dönükken haberi olmadan ilk vuruşu yapabilirseniz müthiş canı gidiyor. Ah, gitti. Yavaş yavaş gizlene gizlene yaklaşalım. İlk vuruşumuzu trolün arkası dönükken, yani beni görmeden yapmam gerekiyor. İnanılmaz derecede troll o zaman, bakın hemen ilk vuruşumu yapıyorum. Umarım denk getiririm. Göreceksiniz ki bakın olmadı. Sarsılacaktı troll. Yarıma yakın canı gidiyordu. Troll öldürürken bu şekilde kaçarsınız. Biraz uzaklaşın ama staminenize dikkat edin. Bitmesin. Vurun. Kaçın. Zaten skill'lerini öğreniyorsunuz bir zamandan sonra. Şöyle biraz uzaklaşın. Ama staminenizi bitirmeyin. Stamineniz biterse atış yapamazsınız. Vurun ve kaçın. Oh. Vursa bile bakın canımı şu an 25 falan götürdü herhalde. Tam göremiyorum. Altta kalıyor. Daireler çizerek öldürebilirsiniz.
Görüyorsunuz bana zarar veremiyor. Şifa iksirim var. Şifa iksirimle onu şu ağacın etrafında döne döne öldüreceğim. Gerekirse şifa iksirimi kullanacağım. Aa, bu tarafa kaçmamam gerekiyor. Bakın bana vurdu. Ters tarafa kaçmam gerekiyor. Genelde onun sol tarafına doğru kaçmam gerekiyor. Çünkü onun skill'i sağa doğru olduğu için bana isabet ettiremiyor. Evet. Son birkaç vuruş daha. Staminemiz şu an yok. Dönsek de vuramayacağız. Hemen toparlıyoruz. Biraz kaçıyoruz. Dönüp isabet alıyoruz. Çok yakınımızdaymış. Hala 68 canımız var. Hala canımız var. Biraz stamina toparlayalım. Bir minik daire çizelim. Son birkaç vuruşumuz ölecek zaten. Böyle zıplayarak daha hızlı kaçabilirsiniz. Evet. Evet, bu anı görmek istiyorum. Evet.
Bakalım bir troll başı verirse evimize asabiliriz. Neler verdi? Troll başı vermedi. 20 tane kaliteli odun, 2 tane alaz çekirdeğiyle teleportunuzu kurabiliyorsunuz. Çünkü gittiğinizde oraya da uzak bir diyara gideceğiniz için oraya da teleport kuracaksınız ve her defasında gemiyle gidip gelmek zorunda kalmayacaksınız. Buna bir isim vermeniz gerekiyor. Verdiğiniz ismi unutmayın. Ben Atabey Boss'unu öldürmeye gideceğim için Atabey ismini veriyorum. Teleportumuzu kurduktan sonra artık gemi malzemelerimizi alıp yola çıkabiliriz. Çünkü gideceğimiz yer deniz aşırı, ancak gemiyle gidebileceğimiz bir yer. Gittiğim ve giderken mutlaka yanınıza da teleport malzemesi alın. 2 tane alaz, 20 tane kaliteli ahşap ve boz cüce gözünü alın. Orada da hemen teleportu kurup orada hemen evinize geçmeniz kolay olur. Çünkü gittiniz orada öldünüz diyelim, bu defa evinizde doğup tekrar gemi yapıp tekrar tekrar oraya gitmesi çok büyük sıkıntı olacak. Oraya gittiğinizde bir an önce böyle staminanız, sağlığınız yüksek bir şekilde gemiden inin. Bir an önce yakına bir yerlere teleportunuzu oluşturun. Şimdi sıra artık gemi malzemelerimi alıp oraya gitmekte, yolculukta. İkinci boss'umuzun yerine defin odalarına girdiğimizde orada bulmuştuk, hatırlarsanız haritada göstermişti bize oradaki gizli haritalardan. Kadim olanın yerine gideceğiz. Buradan oraya gemiyle gitmemiz gerekiyor. Siz bilirsiniz, istiyorsanız bir noktadan çıkıp gemiyle gidebilirsiniz ya da bir noktaya kadar koşup geri kalanı gemiyle alabilirsiniz yolu. Artık gemi yapabilecek duruma geldik. Gemi için ne gerekliydi bize? Şöyle tıkladığım zaman gemi için 10 tane kaliteli odun, bunu huş ağaçlarından, elimizdeki bronz baltayla 10 tane geyik derisi öldürdüğümüz geyiklerden, 20 tane reçine biliyorsunuz boz cücelerden düşüyor. 80 tane de tunç çivi, yine yapmış olduğumuz tunçlardan ocakta çivi elde edebiliyorduk. Bir tane tezgah yapıp tezgahın yakınlarında bir yerde gemimizi oluşturabiliriz. Ben gemimizi oluşturdum. Şimdi gemi kullanmayı da anlatayım size. Gemiyi nasıl kullanacağız arkadaşlar? Gemimiz şöyle kenarda merdiven kısmı var, ladder kısmı. Oraya gelip E dediğinizde sizi geminin içine atacak ya da zıplayarak da girebilirsiniz. Artık o geminin pozisyonuna ve size bağlı. W ile kullanacağız. Bakın yelkenler açılıyor. W ile ilerleyeceğiz. Rüzgarın yönüne dikkat edeceğiz. D'ye basarsak gemi sağa doğru, A'ya basarsak da gemi sola doğru Döner dümeni. Çok hızlı gittiğini düşünüyorsanız S'ye basın. Böyle yelkeni biraz toplayıp yavaşlatabilirsiniz. Şu an hızlı gitmesinde bir sakınca yok. Şöyle uzaktan bakalım. Okyanusa ilk girdiğinizde bir ses duyacaksınız. Yine yazacak okyanus diye. Sinyal verecek size. Bu şekilde ikinci boss'umuzun olduğu yere doğru hareketleneceğiz. Uzun bir yolculuktan sonra artık ikinci boss'umun yerine geldim. Haritadan göstereyim. Şu şekilde şu noktadan çıktım. Bir yere kadar, evimden bir yere kadar koştum. Ondan sonra gemimi oluşturup buraya geldim. Gemimi park edip şurada kadim olan denilen yerde, yani ikinci boss'umu öldüreceğim yerdeyim. Şöyle bir etrafı gezdim. Teleportumu kuracağım yeri de seçtim. Etrafta bir tane troll mağarası var. Girip öncesinde oradaki trolü öldüreceğim. Ne istiyor ikinci boss'um? Kadim olan, yani kadim tohum dedikleri malzemeyi istiyor. 3 tane bağlamam gerekiyor. Bunları da boz cücelerin spam noktalarından düşürüyoruz. Onu da göstereceğim size. Zaten arkadaşlar yanımda teleport malzemesini getirmiştim. Kendime şöyle işte yakında bir yere alan çevirdim. Teleportu yaptım. Şimdi bu teleportu evdeyken yaptığım teleporta Atabey ismini vermiştim. Buna da Atabey ismini verince bağlanacaktır. Evet. Artık evime geçmem çok daha kolay olacak. Evimde hazırlıkları tamamladıktan sonra gelip boss'umu öldüreceğim. Boss'u öldürürken bir kaza olup ölürsem de evimde doğacağım. Hemen teleporttan gelip görüyorsunuz haritada çok yakın bir noktadayım. Boss'un olduğu noktaya ilerleyebileceğim kolaylıkla. Arkadaşlar kadim olanı, yani boss'umuzu öldürmek için adak noktasına adayacağımız kadim olanı, gördüğünüz şu pembe alev şeklinde görülen boz cücelerin doğduğu boz cücelerin spam noktalarını yok ederek, bakın üzerinde yeşil bir şekilde bağlı olan kadim tohumu alarak, bunları yok edince kadim tohumu alacağız. Söyleyemedim ama gelmiş olması lazım kadim. Evet, bir tane geldi. 3 tane kadim tohuma ihtiyacım var. 3 tane kadim tohumu topladığımda artık iki tane daha spam noktası bulacağız. Boss'umuzu öldürmeye gidebiliriz. Evet arkadaşlar, bu boss'uma çok yakın bir noktada işte troll Odası troll spam noktası var demiştim. O trolü öldürmem gerekiyor öncesinde ki. Bakalım burada mı kendisi? Gayet burada. Bu trolü öldürmeden boss'u öldüremeyeceğim. Boss'u trolü öldürmeden taş atan trollmüş. Bu arada ben daha önce başka sopalı trolü öldürmüştüm hatırlarsanız. Bu da taş atan trollmüş. O trolü öldürmem gerekiyor ki çıkıp bana mani olmasın diye. Sanırım peşimden gelmeyecek. Ben gireceğim mecbur. Öldürmek zorundayım o trolü. Umarım ben ölmem. Çıkıp can toplayıp geri geleceğim. Ve trolü öldürdükten sonra hemen bir an önce boss'umu öldüreceğim ki burada tekrar bir troll spam olmadan, tekrar doğmadan işimi halletmem lazım. Kafasına sıkarsanız çok fazla canı gidiyor. Tabii ben sıkamadım. 64'e düştü canım. Beni dışarı fırlattı. Evet, tekrar gireceğim. Evet, böylelikle trolü öldürmüş olduk. Boss'tan önce trolü öldürmemiz iyi oldu. Arkadaşlar, portalları oluşturduğunuzda şöyle biraz büyütelim. Portalı oluşturduğunuz noktaya portalın ismiyle haritada bir konum kaydederseniz bu sizin işinizi çok kolaylaştıracaktır. Çünkü dünyanızda birçok noktaya portal kuracaksınız. Her birine karşılık evinizde bir portal kurmanız mümkün olmayacak, yer kalmaz. Onun yerine portalın, yani burada bir tane portal isimleriyle haritada kaydetmiş olursanız, bakın ben artık biliyorum burada bir tane portalım var, Atabey. Buradaki bir portalın ismini değiştirerek diğer portallarla bağlantı kurabilirsiniz. Bu arada ben aslında hazırlıkları yapmıştım bayağı. Balık tuttum. 4 tane nek kuyruğu, 8 tane pişmiş et, 8 tane balık.
Aldım yanıma. Ateşli oklar yapacağım. Çünkü boss'umuz ateşten etkilenen, yanan bir boss. Odun bir, yani ahşaptan oluşan bir boss. Ateşli ok yapacağım. Tunç temrenli ok yaptım çünkü hasarı yüksek. Bir de işte çakmak taşı temrenli okları da defin odalarından bulmuştum. Bu üç ok çeşidiyle yaklaşık 250 taneye yakın okla boss'u öldürmeye çalışacağım. Bir boss öldürme gününe daha geldik. Tüm hazırlıklarımız tamam. Boss'un olduğu yere gittik. Teleportumuzu kurduk. Oradaki trollümüzü öldürdük. Şöyle 100 tane tunç ok yaptım. 6 tane ateşli ok. Çakmak taşı 46 tane vardı. 5 de böyle tunç ok. Hemen yiyeceklerimi yiyeceğim. Canım dolsun. 3 tane kadim tohum vereceğim. Adayacağım. Bir de düşük şifa şarabı yaptım. Üzerimdeki her şeyi tunç miğfer, tunç göğüs zırhı, tunç bacaklık, en fazla 3 seviye arttırabiliyorum şu anki tezgah seviyemle. Bir tane de troll derisi pelerinim var. Aslında bunu biraz daha arttırabilirdim ama bence yeterli gelecektir. Yeterli artık, canım da doldu, bayağı bir arttı. Bağlayabilirim. Adağımızı adadık. Şöyle çekilelim bakalım ne tarafta doğacak. Boss şu tarafta doğacak. Oradan gelecek. Hepsi o tarafa gitti çünkü. Evet, boss'umuz bu. Hemen bir tane sıkalım. Gördüğünüz gibi küçük küçük gidiyor canı. Bu şekil sağdan soldan kolu bacağı çıkıyor. Bir de bu şekilde şeyler atıyor bize. Dikenli kolları var. Canım çok azaldığında uzaklaşacağım. Bu şekil sıkıştırabilir. Canımızı diğer boss'a göre çok daha fazla düşürüyor. Görün diye. Uzaklaşın. Bakın gitti o kollar. Sıkacağım ve kaçacağım. Öyle etrafında döne döne. Bir skill'i daha var. Yanınıza yaklaşırsa vurabiliyor. Kendinize yaklaştırmamaya çalışın. Mümkün mertebe. Şöyle yukarı çıkacağım.
O kollarının altında, yani ona doğru koşarsanız kollarının altında kalırsınız. Bu da etkili bir yöntem tabii ki. Görüyorsunuz şu an. Bu skill'lerini kullandığında kaçın. Onun dışında atışınızı yapın. O zaman görkemli bir ölüm için çıkalım değil mi ortaya? Onu sunağın ortasına çekelim. Hoppa, merhaba. Buradaydım. Gel. Şimdi görkemli bir ölüm bana olmasın da.
Evet. Kendisi öldü. Bu nasıl bir ölme ya? Yes. Evet, bu boss'umuzu da öldürmüş bulunuyoruz. Bir bataklık anahtarı, bir de kadim olanın başı. Kadim olanın başını adak taşına adayacağız. Bu arada bu ahşaplar lazım olur. Bataklık anahtarıyla da bakın çok yakınımızda şurada bataklık var. Size hazır göstereyim. Bir günümü almış bu boss'u öldürmek. Tekrar buraya geleceğiz. Bataklık. Bataklıkta defin odaları gibi mahzenler var. O mahzenlerden demir çıkartacağız. Ama bataklıklara girebilmek için bataklık anahtarına ihtiyacımız var. Böylelikle şeyi de bitirmiş olduk artık. Kara Orman hikayesi de burada biter. Bundan sonraki görevimiz bataklıkta ve bataklıktan demir çıkartarak demir devrine geçeceğiz artık. Son boss'umuzu da öldürdük artık. Bunu da adak taşlarına bağlayacağız. Kadim olan. Bu daha çabuk odun kesmeye yarıyor. İşte odun keseceğiniz zaman bunu etkinleştirebilirsiniz. Genelde Eikthyr'ı şu an kullanmanız daha iyi olacak sizin için. Tabi bakın bu boss'u adadığımız halde sol alt köşede şurada göstereyim. Görüyorsunuz Eikthyr halen aktif. Eğer bu boss'u kullanmak istiyorsanız E ile Atabey'in gücünü, yani Elder'ı aktif ettirmeniz gerekiyor. Ama dediniz ki ya ben işte koşarken staminam çok hızlı boşalıyor. O zaman buraya geleceksiniz. Eikthyr gücünü aktif edeceksiniz. Yani aynı anda bütün bossların gücünü üzerinize taşıyamıyorsunuz. Buradan gelip aktif etmeniz gerekiyor. Bu da çok iş tabii. Kim uğraşacak her defasında gelmek için? O yüzden ben teleport koyacağım. Şöyle adak taşlarına yakın bir noktaya teleport koyacağım. Gerektiği zaman gelip istediğim gücü aktif edebilmek adına teleport malzemelerimi yanımda getirdim. Şöyle ortalık bir yere kuracağım teleportu. Tabii buna bir de isim vermem gerekiyor. Buna adak taşlarında olduğu için adak ismini vereceğim. Ben teleportlarımda genel olarak büyük harf kullanıyorum. Haritamda da burayı hemen büyük harflerle adak şeklinde değiştireceğim ki unutmayayım verdiğim ismi. Böylece Hangi gücü etkinleştirmek istiyorsam gelip buradan istediğim gibi etkinleştirebilirim. Yalnız şöyle bir durum var. Oyun oynarken hesabınıza girilirse, birisi hesabınıza girilirse işte şifre oluşturmayı unutup buradan boss başlarını çalar, teleporttan da geçip evinizdeki her şeyi çalar. O yüzden lütfen nazarlığınız sürekli aktif olsun. Bu önemli. Verdiğim bilgiler için ve videom için like atarsanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.